Yemek deneme videosu çekiyoruz. Benim bu başıma gelenler, çektiklerim nedir ya? Günaydın. Yeni bir vlogdan daha merhaba. Staj günlükleri ikinci vlogda. Yani şu an hava yağmurlu. Aslında biraz yağdı ama şu an dindi. Neyse ki ben indiğimde dinmişti yani. Yoksa gelirken yağıyordu. Aslında yağmurlu havaları severim. Ama ben giderken yağmazsa sıkıntı yok. Islanmak istemiyorum. Okula an itibariyle giriş yapmış bulunmaktayım. Çok uykum var. Gözlerimden belli oluyordur yine her zamanki gibi. Geç yattığım için 5,5 saatlik uykuyla duruyorum. Canlı yayın falan yaptık çünkü TikTok'ta. Bu arada söylemiş olayım. Genel olarak bir işimiz olmadığı sürece her akşam canlı yayındayız. Oradan beni takip etmeyi unutmayın. Bu arada hatırlatmış olayım. Insta'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Çünkü oradan hiç takip <laughs> etmiyorsunuz. Görüyorum yani. Ya minnoş. Ne seni yerim.
3 hours later.
Ay yağmur sanki atıştırıyor gibi ama yağmur değil bu. Ufak ufak böyle atıştırma var gibi ama sicim mi deniyor? Bilmiyorum. Ama şiddetli değil.
Bugün bilmiyorum, çok yorgun hissetmiyorum kendimi, hani uykusuz dahi olsam. <laughs> Uykum kaçtı. <laughs> Ama giderken yine de uyuyacağım. Dayımlar beni almaya geldiler. Arabada uyumayı planlıyorum. Hello. Birkaç gün sonrasından hepinize merhaba. Saçımı kestirdim gördüğünüz gibi. Çünkü bahsettim zaten, Instagram'dan beni takip edenler de bilir, story'de bahsettim. Saçımı beğenmiyordum yani, katlı kestireyim dedim, olmamıştı. Güzel gelmemeye başlamıştı gözüme. Bu yüzden de saçımı böyle kestirdim. Gayet güzel oldu. Zaten saçım yıpranmıştı. Bakım yaparak tekrardan uzatacağım yani. Ve saçını boya yazmayın artık. Çünkü zaten yıpranmış bir saçı boyayamam. Kendi rengine gelmesini bekliyorum. Şuraya kadar falan kendi rengine geldi zaten. Koyu kumral benim saç rengim. Kumral da denebilir hatta. O şekilde. Evet, şimdi rektörlüğe doğru gidiyorum. Çünkü elimde kitaplar var. Getir götür yapıyorum. Ben Karadeniz'in bu serin havasını gerçekten çok sevdim. Seviyorum yani. O kadar güzel ki evim şuralarda bir yerde olsun çok isterdim. Yani doğayla iç içe evleri çok seviyorum. O yüzden ben Karadeniz'in bol yeşilliğini ekstra seviyorum yani, öyle söyleyebilirim. Aşırı basık bir hava var anlamadığım şekilde. Hava o kadar sıcak ki yandım. Yandım, daha 1,5-2 saat falan oldu. Piştim.
Later.
Yemeğimi yedim. Gerçekten doydum ama biraz midem bulandı. Çünkü şöyle söyleyebilirim. Et kavurması sabah sabah yediğim için. Sabah sabah diyorum çünkü sabah hiçbir şey yemiyorum. Kahvaltı yapmıyorum. Öğlen de direkt onu yiyince tabii midem bulandı birazcık haliyle. Ama burada çok güzel çıkıyor. Öyle söyleyebilirim. Şu an saat 12:52 ve ben çok vakit kaybettim. Oyalandım. Annemle falan konuştum. Görüntülü konuştuk. O şekilde. O yüzden şimdi tekrar gidiyorum yukarı doğru.
3 hours later.
Nihayet bugünün de sonuna geldik arkadaşlar. Paydos yani. Gerçekten yorulmadım aslında ama insan yine de hani erken kalkmanın verdiği bir yorgunluk oluyor.
Kamera arkalarından koy.
Her an her yerde yemek deneme videosu çekiyoruz. Bayağı bir deneme videosu çektik şu manzaraya karşı.
Gel kamera arkası çektim. <laughs>
Prodüksiyon alıp geldim. Tuzumuz da var.
Evet.
Bunlar çok tuzsuz gıdalar.
Benim bu başıma gelenler, çektiklerim nedir ya?
Kalk kola koymuşsun.
Of.
Kola <laughs> ya.